Hepinize merhaba arkadaşlar. İngiltere'de Çalışkan Hane YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de kuryelik videosu yapacağız. Bugün de yine arabayla kuryelik videosu yapacağız. Ama çok fazla yorumlar aldım. İşte net kazancını belirtmemişsin, brüt kazancını belirtmişsin. İşte net kazancın ne kadar, işte sana kalan para ne kadar diye sorular geldi. Bununla alakalı bugün ilk önce depomuzu fullleyeceğiz. Gün sonunda da tekrardan depomuzu fulllemeye gideceğiz. Bakalım ne kadar benzin kullanmışız, yani mazot kullanmışız dizel olduğu için. Ona bakacağız. Gün içerisinde karnımızı doyurursak işte bunu keseceğiz. Onun dışında yani vergimizi falan kesemeyeceğiz ama çünkü biliyorsunuz ki bunlar yıllık ödeniyor. Ben self-employed olduğum için. Onun dışında belli başlı harcamalarımız olursa bunları çıkartacağız. Sonra da çalıştığımız saat kadar kazancımızı böleceğiz. Saatlik kazancımız ne kadar, net kazancımız ne kadar olacak? Bunu göreceğiz hep beraber. Umarım sizlere de bir fikir olur. Yani çok yorumlar da alıyorum. Hani bu iş yapılmaz edilmez, işte o kadar saate başka yerde git çalış falan diye <laughs> yorumlar alıyorum. Arkadaşlar başka yerde çalışmayı ben de biliyorum. Ama Nottingham bölgesinde inanın başka yerde çalışılacak gibi değil. Yani nasıl değil? Şöyle söyleyeyim, burası Londra gibi büyük bir yer değil. O yüzden iş bulmak gerçekten zor. Araştırmıyor muyum? Araştırıyorum. Bakalım kısmet, belki başka bir yerden başka bir teklifler gelir. Başka bir iş buluruz. Başka bir işe gireriz. Bilmiyorum, şu an için her şey karışık. Allah gönlümüze göre verir inşallah diyelim. Şimdi videomuza geçmeden önce de kanalımıza hala abone değilseniz, çünkü görüyorum kanalımıza abone olmayan kullanıcılar çok. Yani izliyorsunuz, belki de beğeniyorsunuz ama belki de abone olmayı unutuyorsunuz. Lütfen kanalımıza da ücretsiz abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz. Videoları beğendiyseniz de beğenerek fikir ve düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Haydi şimdi videomuza geçelim. İlk önce benzinimizi alalım. Oradan da sipariş kovalamaya geçelim. Şimdi benzinliğe geldim arkadaşlar. Depoyu fullleyeceğim. Ben dün akşam fulllemiştim aslında. Şimdi ne kadar koyacağım bilmiyorum. Bunun giderini gün sonunda göreceğiz. Şimdi dizelimizi hemen... Burada biliyorsunuz ki pompacılar yok arkadaşlar. Kendi benzininizi kendiniz koyuyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi dizelin litre fiyatı 142.7 arkadaşlar. Şu an doldu. Yani çok fazla bir şey koymadı. 4 litre aldı şu anda. 6.24 fiyatı.
Şimdi benzinimizi koyduk. İçeri gidip kaç numara olduğunu söyleyip ödememizi yapacağız. Şimdi depomuzu fullledim arkadaşlar. Çalışmaya başlayacağım. Şu anda bütün sistemlerini açıyorum. Şu an saat 12.30. Yani yaklaşık bir 7-8 saat çalışırım diye düşünüyorum bugün. Durmaksızın. Delivery'yi açtığım gibi bir paket geldi ama gidilecek bir paket değil. O yüzden gitmeyeceğim. Yani hem çok uzak hem restoran da uzak. Bakalım. Haydi başlayalım. Görelim kazancımız ne olacak. Gün sonunda bunlara bakacağız. Şimdi hem Deliveroo'dan hem Uber'den sipariş kabul ettim. Biri market siparişi, biri restoran siparişi. Şimdi onları almaya gidiyorum. İkisi de yol üstü zaten. Aynı güzergahta. Güzel paralar ödüyor. İkisi de hazırsa yani yaklaşık bir 10 dakika içerisinde teslim ederim onları da. Şimdi ilk sipariş alacağım markete geldim. Buraya gelirken de diğer firmalardan da başka siparişler geldi. Açıkçası hepsi de yol üstü. Şu an bilmiyorum daha önce yaptım ama ilk defa 4 tane siparişi birden alacağım. Hepsini teslim edeceğim. Sizler de buna şahit olacaksınız. Yani totalde hepsi kaç para? Şu an inanın onun hesabını yapmadım. Hepsini teslim ettiğimizde bakalım bu 4 siparişi ne kadar da tamamlamış olacağız ve kaç para kazanmış olacağız. Hep beraber göreceğiz. Şimdi ben restoranlardan toplayayım siparişleri, sonra yola çıkalım. Şimdi ilk delivery siparişini almaya geldim. O da 23 item gösteriyor. İki poşetmiş. Numarayı okuttum. Sisteme işledim. Şimdi diğer siparişleri almaya gideceğim. Deliveroo siparişi çok yakın olduğu için şimdi Deliveroo'yu teslim edeceğim. Ondan sonra diğer 3 siparişi alacağım. Zaten hepsi yakın yerde. Birbirinin ardındalar. O yüzden Deliveroo'yu bırakayım. 0.4 mile uzaklıkta 4.55 veriyordu o. Yani işimizi garantiye alalım. Biliyorsunuz ki Deliveroo çok önemli. Yani bu devirde altın değerinde, öyle söyleyeyim. Gerçekten kiralık Deliveroo hesabı bulmak zor. Yani hesap kapanırsa da hesabı açmak zaten imkansıza yakın. O yüzden de Deliveroo siparişlerine dikkat ediyorum. Bakalım şimdi götürüyorum. Sonra hemen diğer siparişleri almaya döneceğim. Yakın zaten. Hepsi aynı alışveriş merkezinde. Şimdi Deliveroo siparişini teslim etmeye geldim. Kod soruyor. Kodu da isteyeceğim.
Hi, how are you?
Hey. Thank you.
You're welcome. Can you tell me code?
38.
38, yeah? Thank you. Enjoy. Bye bye. Bunu teslim ettim. Şimdi diğerlerini almaya gidelim. Şimdi Uber ikili bir sipariş. Just Eat'te tek bir sipariş. Toplamda 3 sipariş var. Biliyorsunuz ki Deliveroo'yu teslim ettim. Bugün burası da çok kalabalık. Şimdi biri McDonald's'tan, Uber'in bir tanesi McDonald's'tan, diğeri Greggs'ten, Just Eat'te Subway'den, yani 3 farklı restoran, 3 farklı müşteri. Biraz zorlayacak ama hızlıdan hemen hepsini teslim ederiz. Önemli olan McDonald's hazırsa hemen alıp çıkacağım. Şimdi Just Eat siparişini alacağım. Sonra Uber'in ikinci siparişini alacağım. Zaten restoranlar yan yana. Hello, 9797. 19797.
1979. Yep.
Thank you so much. Have a good day. Bunu aldık. Şimdi yan tarafta Uber'in ikinci siparişini alacağım. Tüm siparişleri aldım. Şimdi ilk önce Just Eat müşterisine gideceğim. Oradan Uber'leri teslim edeceğim. Ama buradaki alışveriş merkezinde çok fazla trafik var. Bu biraz zaman olarak kayıp olacak ama sıkıntı yok. Delivery olmadığı sürece sıkıntı yok biliyorsunuz. Gerçekten hem araba trafiği olarak hem insan yoğunluğu olarak çok fazla. Just Eat siparişi çok yakın. Birazdan onu teslim edeceğim. Yani yaklaşık bir 3-4 dakika falan sürer onu teslim etmem. Onu teslim edeyim. Uber siparişlerine devam edelim. Şimdi birinci siparişi teslim etmeye geldim. Onu teslim edip hemen geleyim. Just Eat siparişini verdik. Şimdi Uber siparişlerini vermeye gidelim. Yani böyle çoklu siparişler biraz zor oluyor ama diğer türlü de para kazanmak biraz zor. En azından böyle oldu mu hepsini birden verip iyi para kazanabiliyoruz. Baktığınız zaman belki 40 dakika 50 dakika falan sürüyor ama yani bu 40-50 dakikada belki de 20 pound para kazanıyorsunuz. Bakalım, haydi diğerlerini götürelim. Uber'in ilk siparişini teslim ettim şimdi. İkinci siparişini teslim etmeye gidiyorum. Onu da teslim ettikten sonra siparişlerimiz bitiyor. Onu da teslim ettikten sonra totalde kaç para kazanmışız?
Göreceğiz. Şimdi Uber'in ikinci siparişini de teslim ettim. Şöyle bir bakalım. Just Eat 4.11 ödemiş. Deliveroo'da 4.55 diye zannedersem. Evet, 4.55, 4.55 artı Uber ne kadar ödedi? Uber'de 10.12 ödedi arkadaşlar. Yani bir 45-50 dakika arasında 18.78 pound kazanmışız. İyi para yani, şu şartlara göre gayet iyi para. Allah bereket versin. Şimdi başka siparişlere gidelim. Just Eat'ten bir sipariş aldım. Bizim burada, yani bu bölgede Nottingham'da Just Eat gayet iyi çalışıyor. Güzel siparişler veriyor. Yani diğer sistemlere göre biraz daha iyi ödüyor. 8.64'e bir siparişe gideceğim. McDonald's'tan alacağım şimdi siparişi. İnşallah hazırdır. That one. Thank you. Şansıma da hazırmış. Thank you, bye. Normalde bayağı bekletiyor burası ama. Şimdi bakacağız bakalım kaç mile gideceğiz. Şimdi Just Eat'i başlattım. 2.4 mile veriyor arkadaşlar müşteriye. 8.64 veriyor. Yani bu uzaklığa verdiği fiyat gerçekten iyi bir fiyat. Ama ben biraz uzaktan geldiğim için yol ücretini de ödüyor. Yani restorana geliş yolumu da ödüyor. O yüzden bu şekilde iyi ödüyor. Yani restorandan müşteriye gittiğiniz zaman. Güzel ödedi. Yaklaşık 10 dakika gösteriyor. 10 dakika içinde yani 8,5 pound iyi bir rakam. Bakalım bugün güzel gidiyoruz. Umarım akşama kadar iyi bir para yaparız. Tabii giderleri de çıkartacağız akşama. Bize ne kalacak göreceğiz. Bir de yorumlarda bazı arkadaşlar yazmış ki işi kötülüyorsun, işte yediğin kabı pisliyorsun falan filan gibilerinden abuk subuk şeyler yazmışlar. Arkadaşlar ben yediğim kabı pislemiyorum. Ben şu anki durumu değerlendirip size söylüyorum. Daha önceki Londra videolarımı belki izlemişsinizdir. Yani ben orada günde 200 pound kazandığım zamanları bilirim. Artık işler düştüğü için yani mevsimsel zaten belli aylarda işler her zaman düşer. Temmuz ve Ağustos aylarında işler her zaman düşer. Eylül ayına geldik. Artık işler daha iyi olacak. Kazançlar daha çok yükselecek. Ben bunu hiçbir zaman kötülemedim ama bazı arkadaşlar bunu yanlış anlamış. Olsun, anlasınlar. Herkes aynı düşüncede, aynı fikirde olacak diye bir şey yok. Herkese de saygı duyarım. Ha, yapılacak iş mi? Şu an yapılmayacak iş çünkü çok fazla mülteci var. Çok fazla kaçak göçmen var. Özellikle Hindistanlılar çok fazla bu işi yapıyorlar. Brezilyanlar olsun. Çok fazla bu işi yapıyorlar. Bir de Hindistanlılar için Özel bir yasa çıkarttılar. Yani daha fazla bu ülkeye Hindistan'dan göç gelecek ve ülke biraz daha kötüye gidebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz ama yani haberlerde de görüyorum çok fazla mülteciler tarafından olay çıktığını görüyoruz. Karışıklıklar çıktığını görüyoruz. Hayırlısı diyelim. Ama dediğim gibi kesinlikle bu işi kötülemiyorum. Yapmak isteyen tabii ki de yapsın. Yapana da saygı duyarım, yapmayana da saygı duyarım. Ben geçimimi bu işten sağlıyorum. Çok şükür kazandığım da yetiyor. Yani bir evimiz olmasa bile arabamız var, motorumuz var. Hayatımız orta standartlarda, yani ne çok iyi ne çok kötü. Gönül isterdi ki bu işi yapan herkesin çok iyi bir yaşantısı olsun ama maalesef olmuyor arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Şimdi 7 dakika kaldı müşteriye. 7 dakika sonra teslim edeceğim. Ondan sonra başka siparişlere devam edeceğiz. Şimdi tren bekliyoruz. Yol kapandı. Trenin geçmesini bekliyoruz ki yol açılsın da devam edelim.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock.
Şimdi Just Eat müşterisine geldim. Yaklaşık bir 10 dakika sürdü. Hi, you're right. This one is food. This is drink. Enjoy. Have a good one. Bye. Bunu da teslim ettim. Şimdi başka siparişlere bak geçelim. Yine Just Eat'ten bir sipariş alacağım. O da 5 pound veriyor. Yakın bir sipariş. Şimdi McDonald's'a gideyim. Yüksek ihtimal bu hazır değildir çünkü yeni aldım bunu. Bir bakayım. Aldıktan sonra müşteriye ne kadar uzaklıktayız? Ona bir bakalım. Hazır sipariş yok gibi duruyor. Ekrandaki birinci sipariş benim. Hazırlansın sonra bir bakalım. Yaklaşık bir 5 dakika bekledikten sonra hazırladılar. Şimdi bir bakalım ne kadar uzaklıktaymış. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. 0.8 mil uzaklıkta arkadaşlar. 5 pound veriyor. Just Eat uygulaması.
Allah bereket versin diyeyim. Daha önce de söylemiştim. Just Eat diğer uygulamalara göre biraz daha iyi ödüyor. Yani buradan da anlaşılabiliyor. Bakalım, haydi bismillah. Yaklaşık bir 3 dakika içerisinde falan geldim müşteriye. Ben teslim edip hemen geleyim. Şimdi bu siparişte teslim ettim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Mesela herhangi bir Just Eat siparişinde yani müşteri kod bilmiyor ya da kodu size söylemiyor. Telefon numarasının son 4 hanesini isteyin arkadaşlar. Telefon numarasının son 4 hanesini girdiğinizde Just Eat bunu kod olarak kabul ediyor ve siparişi öyle bitirebiliyorsunuz. Bu da kısa bir bilgi olsun. Just Eat'ten ikili bir sipariş geldi. Şimdi onu almaya gidiyorum restorana. Açıkçası ikili sipariş çok fazla ödemiyor ama şu an işler düştü bayağı. Saat 4.30. İkili siparişi 7.80 veriyor. Yani hiç yoktan gidelim. İkisini de atalım madem. O restoran biraz geç hazırlıyor ama inşallah ikisini de hazırlamış olur gittiğimde. Bu arada 0.80 penny de bonus vermiş. Normalde 7 veriyor. Totalde de 7.80 veriyor iki sipariş için şu anda. Bakalım, yaklaştım ben şimdi restorana gireceğim. Şimdi restorana geldim. Bir bakalım. Hello. Can you check the order? I have two orders.
I'll go check for you.
Okay, thank you. Kontrol edip gelecek. İnşallah dediğim gibi hazırdır. Yaklaşık bir 5 dakika bekledim. Siparişlerin ikisi de hazırlandı. Şimdi araca geçeyim. Başlattıktan sonra ilk müşteriye uzaklığımız ne kadar? Ona bir bakalım. Birinci müşteriye uzaklığımız arkadaşlar 2.5 mile, yani 9 dakika gösteriyor. Bugün tüm gün yağacak diye gösteriyordu. İnanın bir damla bile yağmadı. Hava gördüğünüz gibi günlük güneşlik. İngiltere havası gerçekten hiç anlaşılmıyor yani. Şu an 5 dakika sonra yağmur da yağabilir. Neyse bakalım. 9 dakika demiştik. Şu an 7 dakikamız kaldı. Bayağı hızlı ilerledik. Bir gidelim sonra ikinci müşteriye bir bakalım. Birinci müşteriye gelmiş bulunmaktayız. Hemen teslim edeyim.
Oradan da ikinci müşteriye gidelim. Şimdi ikinci müşteriye gidelim. Bakalım o ne kadar uzaklıkta. Hemen başlatıyorum. O da 0.8 mile uzaklıkta diyor. Yaklaşık 5 dakika gösteriyor. Just Eat'in ikinci müşterisini de teslim ettim. Totalde 7.80 ödedi. Yaklaşık bir 15 dakika falan sürdü herhalde. Orada da bir 5 dakika bekledik. 20 dakikada 7.80 kazandık. Allah bereket versin. Deliveroo'dan bir market siparişi geldi. Şimdi markete doğru gidiyorum. Sainsbury's'ten geldi. Bakalım kaç item var, kaç para veriyor ve gideceğimiz ne kadar yol var, ona bir bakalım. Buralarda pek gelmediğim yerler. O yüzden de buraları çok bilmiyorum. Buradaymış. Yolu kaçırıyordum mesela. Deneyelim bakalım. Hemen bir bakıyorum. 7 item var. Gayet güzel. Hadi gidelim bunları alalım.
Thank you.
Evet.
Cheers, mate.
Bir soralım hazır mı? Hello.
Hiya.
472.
Maybe.
Thank you.
Just be careful holding it. It's
Yeah, thank you. Bye. Şimdi siparişi aldım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel bir label yapıştırmış. Numaranın yazdığı. Kocaman. Niye bunları kocaman yazarlar bilmiyorum. Evet, haydi bakalım. Şimdi gideceğimiz uzaklık 3.6 mile arkadaşlar ama ben inanın fiyatına bakmayı unuttum. Ama 7 küsür bir şey veriyordu, onu hatırlıyorum. Şimdi teslim ederken ben ne kadar verdiğini söyleyeceğim size. 3.6 mile için ne kadar ödüyor bir bakacağız. Buralar çok değişik yerler. Yani merkezden çok uzak. Şehir merkezinden çok uzak yerler. Köy misali diyebiliriz yani. Buralarda o yüzden çok fazla şeyler yok. Yani alışveriş yerleri uzak yerlerden istiyorlar. Uzak yerden istedikleri için de bayağı bir mesafe gidiyoruz. Ona göre de ücret ödüyor tabii. Arabayla olduğu zaman iyi oluyor aslında. Yani bu şekilde motorlu olduğunda uzun yol yani yine iyi de çok soğuk yiyorsunuz ya. Hızlı gidiyorsunuz. 50 ile 60 ile gidiyorsunuz. Yani mile olarak söylüyorum. Onu 1.6 ile çarptığınızda 70-80 ile gittiğinizi farz edin. Hele bir de takım taklavatınız yoksa ayvayı yediniz yani. Soğuktan benim gibi hastalanırsınız yani. Bazen öyle bir bacak ağrısı oluyor ki üstüne basamıyorum. İnanın 2 gün 3 gün evde yatıyorum. Yani hiçbir şey sağlığımızdan daha önemli değil. O yüzden kaç günden beri Arabayla yapıyorum bu işi açıkçası. Motosikletime öyle yatıyor evin önünde. Bilmiyorum, satmayı bile düşünüyorum bazen. Satsam mı satmasam mı? Kararsızım şu an için ama bakalım ilerleyen zamanlarda satarsam da söylerim zaten. Sattığım zaman da zaten devamlı arabayla gelir artık bu kuryelik videoları. Bilmiyorum arabayla nasıl oluyor, sevdiniz mi sevmediniz mi yorumlarda belirtin. Yani motosikletten izlediğinizden farkı ne? Bu arada Telegram kanalımız var arkadaşlar. Telegram kanalımızın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oraya da katılabilirsiniz. Gelin sohbet edelim. Eğer hesaba ihtiyacınız varsa orada yazın. Hesap kiralayan arkadaşlar var. Deliveroo olur, Just Eat olur, Uber Eats olur. Bu tarz şeyleri öğrenmek adına, konuşmak adına, bilgilenmek adına kanalımıza sizleri de bekliyorum. Yol çalışması varmış burada da. Yavaştan artık akşam olmaya da başladı. Saat 6'ya geliyor. Herhalde 6.30 gibi ben videoyu bitiririm. Belki de bu son video olur. Bundan sonra kapanışımızı yaparız. 12.30'da başlamıştık. 6.30'da bitirsek 6 saatlik bir çalışmışlığımız olacak. Ona göre değerlendiririz. Yediğimizi, içtiğimizi, benzinimizi. Şimdi bundan sonra belki direkt benzin almaya giderim. Depoyu fulleriz. Bakalım bu 6 saatte aracımız ne kadar yaktı. İnanın aracı aldığımdan beri ben de ne kadar yaktığına bakmadım. Sizle beraber öğreneceğim. Az mı yakıyor, çok mu yakıyor göreceğiz. 1.5 dizel. Şimdi müşteriye gelmek üzereyim. Bir dakika falan kaldı. Burada da hep yeni muhitler var arkadaşlar. Yeni evler yapılıyor. Yani Londra'da yaşıyorken hiç bu tarz yerler görmemiştim. Yani buralar Londra dışı olduğu için yüksek ihtimal ondan kaynaklı hep yeni yapılar var. Şimdi buradan nereden gireceğiz? Adres burasını gösteriyor. Başka yerden giriş de yok. Nerede buluşabiliriz? Buradan zaten giriş yok. Galiba buradan bir yerden arkadan girerim. Bu tarz yeni yerleşimlerin fiyatlarına bakıyorum ben. Bazen yani yeni yapılar olmasına rağmen 2+1'ler 250-280 pound arası gidiyor arkadaşlar. Tabii bölgeye göre değişir ama burası bayağı bir dışarıda, bayağı bir uzakta merkeze. O yüzden belki bunların fiyatları biraz daha uygun olabilir. Kapı numarası yazmıyor ama burasıdır herhalde. Görüyor musunuz? Her evin kendi şarj ünitesi var. Hepsine şarj ünitesi yapmışlar. 12, 11. Burası da 10'dur diye düşünüyorum. Burası satılıkmış.
Hi, you're right.
Thank you.
You're welcome. Can you tell me code?
Yeah, 62.
62. Can you tell me date of birth?
01 03 84.
Yeah. Thank you so much. Enjoy. Have a good one. Bye. Bunu da verdik. Bir bakayım ne kadar vermiş. 7.34 vermiş arkadaşlar. 3.6 mile'a. Allah bereket versin diyelim. Haydi bakalım. Şimdi anca gideriz. Benzinimizi fulleriz. Ondan sonra da kapanışımızı yapalım. Şimdi benzinliğe geldim. Bir depoyu fullleyelim bakalım ne kadar mazot yakmışız. Sonra ne kadar kazandık, neler yaptık. Bunu saatlik kazancımıza bölelim. Gelirimizi giderimizi çıkartalım, bir bakalım. İyi, şu an fiyat yine aynı fiyat 142.7. Yani gün içinde herhangi bir değişim olmamış. Yani şu anda 8.5 8.63 pound yakmışız sabahtan beri. 6 saatte 8.5 pound yakmış arkadaşlar. Yorumlara siz yazın. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Ben bir ödeyeyim bunu, sonra hesapları yapalım. Evet, bir kuryelik videosunun daha sonuna geldik. Şimdi hesaplamalarımızı yapalım. Hangi uygulamadan ne kadar kazanmışız, kaç order atmışız onlara bir bakalım. Hemen kontrol ediyorum. Deliveroo'da 5 order atmışım. 30.81 arkadaşlar. 30.81. Bir yandan da toplayayım. Uber'e bir bakayım. Uber'den de 6 yolculuk tamamlamışım arkadaşlar. 6 sipariş atmışım. 31.17. 31.17. Just Eat'e bakıyorum. Just Eat'te de 5 sipariş atmışım. Onda da 31.29. 31.29. Totalde 6 saatte 93.27 pound kazanmışım arkadaşlar. Şimdi bu bizim brüt gelirimiz. Bundan bugünkü yaptığımız giderlerimizi çıkartacağız. Az önce de gördüğünüz gibi benzin aldık. Benzine ne kadar verdik? 8.63 verdik arkadaşlar. 8.63. Bugün bir de yemek yedik. O ne kadardı? O da 6.19'du. 6.19. Başka bir giderimiz var mı? Yani ben hatırlamıyorum. Başka bir gider yapmadım. Bir benzin aldım. Bir karnımı doyurdum. Onun dışında tabii ki yıllık ödediğimiz insurance, tax vesaire bunlar var ama yani onlar çok afaki şeyler. Açıkçası bu arabanın road tax'ı yok. Yani sıfır. Yıllık yol vergisi sıfır arkadaşlar. Ben bunun şu an <laughs> sıfır olduğu için herhangi bir gider olarak gösteremem. Sadece benim yıllık ödediğim, self-employed olduğum için ödediğim Vergim hesaplanması gerekiyor. Onu da şu an hesaplayamayacağım için buna dahil edemiyorum. O yüzden de şu an 6 saatte 78.46 pound kazanmışız diye gösteriyorum size. Yani onun dışında başka bir şey yok. Bunu 6 saate böldüğüm zaman da 13.07 yapıyor arkadaşlar. Bu bizim net kazancımız. Yani baktığımız zaman bir asgari ücret 11.44 şu anda. Bilmiyorum yani 1,5 pound fazlası için şu an çalışıyoruz. O da dediğim gibi belki de şeye gidecek. Yıllık verdiğimiz vergiye gidecek. Nereden baksanız buradan da tutsanız aynı, buradan da tutsanız aynı. Yani tekrar söylüyorum, bu işi isteyen yapar, isteyen yapmaz ama şu an yapılacak durumda değil bu iş. Belki kışa doğru biraz daha bu 13'ler, 15'lere, 16'lara çıkar. Ama şu an dediğim gibi inanın değmiyor. Ama ben evimi bu işle geçindiriyorum. Çoluğuma, çocuğuma, karıma bu işle bakıyorum. O yüzden başka bir yerden başka bir iş çıkana kadar bu işle devam edeceğim. Belki dediğim gibi kendi işimi yaparım. Belki başka bir iş kolu açılır. Belki başka birileriyle başka bir işler yaparız. Bilmiyorum yani önümüze ne çıkar inanın bilmiyorum. Belki biri kolumuzdan tutar çıkartır bizi bu kuryelik işlerinden. Hayırlısı bakalım. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani videolarımızı izleyip de kanalımıza abone olmayan birçok arkadaşımız var. Sen de bunu izliyorsan lütfen kanalımıza abone olarak bize destek ol. Videoyu da beğendiyseniz beğenip fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazın arkadaşlar ki ben de eksiklerimi, artılarımı bileyim. Ya da sizler için nasıl videolar çıkartabilirim bunları da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.